Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sınıf arkadaşlarımla birlikte video çekeceğiz. Herkes hazır dedi. Ben de hiç bekletmeden hazır diyeceğim. Sizinle Dynamike alacağım bugün. Sonra kutular falan açacağız. Çok biriktiremedim. Yine söylediğim gibi. Bunların hepsi benim sınıf arkadaşım. Yani beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlarım da çok sevinir. Yani arkadaşlarım mutlu olur. Ben de mutlu olurum arkadaşlarımla. Hayır, gol yedik, hayır, gol yedik. Arkadaşlarıma tanıtmama gerek yok. Sonuçta oyunu oynayan benim ama kimi kimi yazan Çağan arkadaşım. Diğeri de Bora. Ya yine gol yedik ama. Bugün Dynamike'ı alacağız sizlerle birlikte. Like atarsanız çok sevinirim. Şuradaki kutularımızı açalım. Küçük kutuyu önce. Normal kutuyu. Bir şey vermedi. Bunu da açalım. Bir şey vermedi. Bundan 30 çıkmalı. Aha, 111 çıktı. Bundan da bir şey vermedi. Şimdi o yüzden Dynamike alacağım. Çok mutluyum ve like atarsanız çok sevinirim. Dynamike geliyor. Dynamike. Bombacımız bizim. Arkadaşlarım hep şeyler diyor ama ben Dynamike'ı seçeyim. Dynamike'ımız yeni karakter, yeni karakter. Kurtarışma diyordu galiba. Tamam. Hadi o zaman oynayalım. Dynamike. Dynamike'ı seviyorsunuz, yorumlara yazın. Ben çok severim. Benim en sevdiğim şey bomba atmasıdır. Zaten bu karakterin özelliği bu. Ama canı az. Yani 20. seviye olmalı bunlar. Bu kadar canı az olan karakterler. Çünkü canı bayağı bir çok oluyor. Yani 20. seviye diyorum, 9. seviye. Ve kupası çok olmamalı. Kupası çok olursa yani olsun, bu güzel bir şey ama abartıcı kadar da değil. Yani o tek yerim baksanıza. Adımdan da belli. Adım Bro. Şuradakini almalıyım. Hayır öldüm. Hayır hayır. 7'ye karşı 5 yapamayacağız. 20 saniye içinde 2 tane de almalıyız biz.
11 yaptılar onlar. Onlar 11 yaptı. Biz kaç yaptık? Gel buraya. Olamaz. 12. seviye kurtarışma robotuyla oh, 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 of. Ya Frank olan ya. Bu oyunun karakteri asıl Frank'tir. Kaçın şimdi. Bu karakterler delirmiş herhalde. Biz de 9, onlar da 0. Onlar da 1. Yani 1 karşı 9. Biz daha çok seviye yapabiliriz belki. Dynamike'ı korkutamadık. Alın şunları höpür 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 yiyin. Höpür höpür. Aldık 15. 16'ya gidecek herhalde bu. Yok gitmedi. Kötü, bayağı kötü. Ya ne saldırıyorsunuz? Oh hayır hayır hayır. 12 saniye içinde bayağı bir yapmalı bu. Bu 12 saniye içinde bayağı bir yapmalı ve kazandık kazandık kazandık. Rahat bir şekilde kazandık. Ve yes. Yıldız oyuncu olamadım ama yine de iş gördüm. Biraz. Kusura bakmayın, size yorumlarda yazabilirsiniz dedi ama kardeşim yanlışlıkla bana bu karakteri almış. Ama yine de bu güzel bir karakter. Savaş topunu seçeceğiz şimdi de. Savaşçı seçiyor arkadaşımız. Bakalım ne seçecek. Boraç. Adı Bora. Da anlarsınız. Baksanıza herkes dolu. Boraç güzel. O şeyi seçtiyse ben de El Primo'mu seçerim. Şöyle. Hadi sen de güzel bir karakter seç de. Pam'le mi oynayacaksın ya Bora? Pam'le oynanır mı hiç? Hiç mutlu değilmiş yani. Pam'le oynamayı hiç sevmem. Ama yine de güzel bir karakter. Arkadaşlar siz bir günde kaç karakter çıkardınız bana onu söyleyin. Hayır. Gol yedim. Söylemeyin. Beni destekleyin. Hemen öldürüyorum herkesi. Bana pas vermeyecek herhalde. Allah ne verdiyse diye dalacağım. Dalamadım. Ama gol attık mı? Atamadık. He, onlar da gol atamayacak sonuçta.
Ya bu oyunda Shelly var olmalıydı. Shelly herkeste var. Brawl Stars'a yeni başlayın, Shelly var sizde. Yani Brawl Stars'ta öyle karakter. Bunun bir de sahtesi var. Sahtesine sakın gireyim demeyin. Sahtesi çok daha kötü. Sadece kutu açıyorsun. O kadar. Karakter bile sahte bir şekilde çıkıyor. Onlarda 28 karakter var. Bir de bugün güncelleme yapıldı. Güncelleme ne işe yaradığını hiç kimse bilmiyor galiba. Ben de anlayamadım pek. Ben arka plan falan koronavirüs nedeniyle evde kaldık. O yüzden yani çocuklar biraz şey olmaya başladı. O çok oyun oynamayı. Mesela örnek bir tane oyun. Sabah kalkar kalkmaz oyun oynamalıyım. Çünkü oyun bug görüyor. Yani oyunu herkes yükleniyor bu oyuna. Popüler. Mesela Apex. Bir günde yüklenebiliyordu ama yüklenemiyor. Yani evde kalmak biraz zor bir şey artık. Çocuklar için. Büyükler için kolay ama çocuklar için zor. Büyükler için daha da zor olabilir. Bunun sebebini herkes biliyor herhalde. Aa hayır. Hadi. Oh gol at. Ya niye bir türlü yıldız oyuncu olamıyorum? Ben dostluk maçına girebilir miyim? Aa giremiyorum. Supercell ID'den çıkabilirim ama çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Arkadaşlarımla beraber oynayacağım. Çok iyiydi diyorsa ben de doğru yazarım. Doğru. Ay. Doğru. Hayda. Olmuyor. Ha doğru. Doğru. Hadi. Hadi. Çok konuşmayın. Hadi be kimi kim çan. Bula takma. Ya hangi karakteri seçiyorsun? Seçiyorsan Spike'ını seç. Ay 8 bite takıldı bu çocuk. Herhalde 8 bitin hayranı. Aldın kaçtın diyecek gene alamadım. Şuradan bunları bir inciltmek istiyorum ama inciltemiyorum. Hay bo ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsunuz?
Yok da o neler. Bul, bul, bul. Kime saldırıyorsun ya? Ayıya mı saldırıyorsun? Karaktere mi saldırıyorsun? Ya ayı niye panda? Ya bir de panda. Niye peşimden geliyorsun? Gerçekten beni zorlattılar. Bayağı bir zorlandım bu oyunda. Oh canıma değsin. Al kaç, al kaç, al kaç. Onlar bir gol attıysa ben hiç gol atamadık. Ben gol atacağım onları. Bizim yerine. Ha bu? Vuramıyorsun değil mi? Saldırsanıza. Ya gerçekten hiç kimse saldırmıyor ama. Siz de benim peşimden gitmeyi bırakın artık. Yok daha neler. Ayı burada herhalde güçlü. Ya gel sen buraya. Aha. Aha. Boraç. Bora Çimendere. Bora Çimen demek. Ya bula nasıl ölüyorsunuz siz? Siz ne kötü bir oyuncusunuz. Timothy. Ölen karakter canlanıyor ya. Bu ne? 5 kupa kaybettim ya. El Primo. Dynamike'la oynamak istiyorum. Ya bir de önümdeki bundan sonraki büyük kutu ta 450. Hazır mı? Ne ara hazır dediniz? Bak sana güzel bir kazanç istiyorum. Spike'ı seçsen oğlum. Ne olur seç. Aa ne oluyor? Bir şey oldu. Arkadaşlar pardon, bir şey oldu da. Siri aniden otomatikmen çalış galiba, bir şeye bastım. Benim elimde olan bir şey değil yani. Hemen ölünmez ama Spike. Spike diyorum ya. Dynamike. Yurt dışında buna Dynamike diyorlar galiba. Spike. Spike çıkarsaydık iyi olurdu ya kar yerine. Spike'ı çok severim. Aa, gol atamadık. Aha. Aha. Ya of. Niye hep gol yiyorum? Bunu seçmeyeceğim bir dahaki elde. Oh canıma değsin. Ah! Spike özel gücünü kullan.
Spike özel gücünü kullana kullana oynuyor ya. Neyse. Aha vuramıyorum. Aha. Tam da yerine vurdum ha. Primo'yu ben böyle böyle öldürürüz işte biz. Gol attık. Çok mutluyum. Gol attık. Şurada bombalayayım. Uf, tam da yerine attım. Tekrar atacağım. Hep de tam yerine atacağım ha. Ha, Spike var burada. Aha. Gol yedik. İyi bari kupam gitmedi. Bunu seçmeyeceğim. Hep kaybettik. Neyi seçsem? Kurtarışmayı mı seçsem? Yok ya. Of. Sevdiğim bir tek. Aha. Poco ile girdi bak şimdi. Poco ile girilmez Çağancım. 18 rütbe mi? Heh. Sıralamaya göre oldu. 18 rütbe karakterle girirse kaybedersek bayağı bir şey olur. Aha. Aha 75. Niye sen? Niye sen? Niye? Aa Boraç ne yapıyorsun sen? Boraç gerçekten beni delirtmek istiyor herhalde. Aa. Aa. Öldürürsünüz herhalde. Gerçekten. Tik hiçbir şeye yaramıyor ya. Aha. Güzel haberimiz var. Gol atabiliriz. Atamayız. Atacaktık ama atamadık. Hayır. Oh. Oynayan kötü çıktı. Oynayan kötü çıktığı için güzel bir haber. Hadi. Ben de orada olmak isterdim. Uf. Ya kimi kim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? Delireceğim. İyi bari benimki Dynamike.
Senize. Hadi senize. Bizimkiler bir cevap vermedi. Çıkış yemeliyim. Kimi izleyeceğim? Aa, Çağan savaşıyor ama. İzlemek istiyorum. Şu an oyuncu savaşıyor. Oh canıma değsin. Atarım seni Çağan valla. Sevabını atarım size. Şurada bir şey oldu arkadaşlar. Heh. Ya kimle savaşıyorsun? Oyuncu şu anda savaşamıyorsa nasıl savaşıyorsun ya? Atarım bak, seni tekrar çağıracağım. Açacağım çağıracağım ya. Aa. Hala mı savaşıyor? Ya gerçekten Çağan gıcıksın. Başka bir arkadaşımı çağıracağım. Yani seviyorum arkadaşımı da. Ne? Çağan rahatsız etme. Aa. İzleyelim bakalım ne yapıyormuş. Jackie ile oynuyor. Hiç şansı yok ya. Öldün. Öldün Animete. Hiç uğraşma. Hiç. Hiçko kim? Otomatik kim? Bunlar kim ya? Shelly'e bakmak istiyorum. Merak ettim. Ortam biraz kıvrım. Ya Shelly. <laughs> Oh canıma değsin. Birisi bulmalıyım ama. Aa, kimle savaşıyorsun ya? İzleyelim bak. En güzel savaşını belirleyeceğim. Hiç bakmayacağım. Aa, çift. Çift. Hadi oynayalım kanka. Galeri Primo gel. Boraç. Ya bak hepinize atacağım ne olur. Diye.
Arkadaşlar hazır demediği için iptal diyorum ben de. Size ne oluyor ya bu telefona? Pardon. Size bir tane daha çevrim dışı diyor. Size bir tane daha oyun göstereceğim.